Sənə bir daha dönməyəcəm, bu qüruruma söz verdim. Arasan belə dinməyəcəm, sükutumla gedər dərdim. Səni əfv edə bilməz ürək, daha qalmadı heç dəyərin. Zaman hər şeyi həll edəcək, bir başqası tutar yerin.
Söz verdim yüreğime. Oluru olmayan hayaller kurup başıboş vaatlerle kendi kendimi kandırmayacağım artık. Sakladım umudumu, gözyaşlarımı ise içime akıtmayı bu sebeple öğrendim. Yalnızlık biraz daha baskın çıktı şu sıralar mutluluktan. Gülmeyi bayram gelmiş sanıyorum. Hani küskünlük biter. O gün hüzün yerini sevince bırakır ya, bir anda kendimi öyle hisseder oluyorum. Günü araladığım gözlerimi sonsuza dek yumuyorum. Bir sebep, bir neden aramaksızın sol yanımın karanlık tarafı gölge yanıma çekiliyorum. Bazı sözcükler soğuk geliyor bana. Anladım ki uzaksan yıkılmışlığımın izi var. Uzaksan yıkılmışlığımın izi var. Ve ben Haluk Yıldız, namı diğer şair ruhlu bir genç, yürek dilimden saygılarımızla.